Kamuda birden fazla maaş tartışması, yönetim kurullarına siyasi ve liyakat dışı atamalar gündemden hiç düşmüyor. Bu kez limanlar dosyası açıldı. Muhalefet Denizcilik İşletmeleri Genel Müdürü'ne özelleştirilen limanlara atanan isimlerin liyakatını sordu. Gelen cevap eski vekiller, Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdür Yardımcılarının olduğunu gösterdi. Bir isim daha vardı ki çok şaşırttı. Alanya Liman Yönetimi'ne iş kadını, stilist bir isim atanmıştı.
A K P'nin liyakatında liman işletmelerine denizi bilmeyen, limanı hayatında ilk kez gören kişiler atandı. Esma Ataç Beki. Esma Ataç Beki Alanya'da liman işletmelerinin yönetim kuruluna atandı. Kendisi modelci ve stilist.
Denizcilik işletmelerinin Meclis Kit Komisyonu'nda hesapları görüşülürken ortaya çıktı. Bir stilistin liman yönetimine atandı. Muhalefet liyakata değil, iktidara yakınlığa göre yapılan atamalara çarpıcı bir örnek dedi.
Aslında oraya denizcilik işletmelerinden görevli kişilerin atanması gerekirken oraya tamamen siyasiler, Cumhurbaşkanına yakın isimler, hatta modelist, stilist kişi atanmış.
Saray ve şürekasının üç beş maaşı gövdeye indirmesi vakayı adiyeden oluyor. İbretlik. Bu milletin vicdanını sızlatıyor.
Yaptığı işle uzmanlık alanıyla hiç ilgisi olmadığı halde moda üzerine çalışan bir iş kadınının, bir stilistin özelleştirilen Alanya Limanı Yönetim Kurulu'na kamu adına atanması hem şaşırttı hem kızdırdı muhalefeti.
Modelci ve stilist. Ne ilgisi var diyebilirsiniz denizcilik işletmeleriyle. Denizcilik işletmeleriyle elbette asla ilişkisi olamaz. Ona eğer bir hakkı huzur, ona bir maaş söz konusuysa elbette ki olur. İşte liyakat bu.
C H P İzmir Milletvekili Atilla Sertel'in komisyonda genel müdüre sorduğu soruya gelen yazılı cevaba göre daha önce özelleşen limanların yönetim kuruluna denizcilik işletmelerinden bir personel üye olarak atanıyordu. Ancak bu kural iki bin on dört yılından sonra bozuldu ve iktidarın Ankara'dan belirlediği isimler atanmaya başladı.
Dört eski A K P milletvekili var. Bir belediye başkan adayı adayı var A K P'den. Bunun yanı sıra Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdür Yardımcısı var. Ama bir kişi var ki akıllara durgunluk verir. Esma Ataç Beki.
Bugün itibariyle limanlara gönderilen yönetim kurulu üyeleri arasında yer alan eski AK Partili vekillerden Necip Kalkan Hopa, Hüseyin Özbakır Trabzon Limanı yönetiminde. Yine Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdür Yardımcıları Recep Çevik Ege, Yusuf Aydın Marmaris Limanı, Milli Saraylar Daire Başkanı Yasin Yıldız Çeşme Limanı Yönetim Kurulu'nda.
Millet bunların her yaptığını görüyor, notlarını veriyor. Tasdiknamelerini vermek için de önüne gelecek sandık için gün sayıyor.
Çoklu maaşlar ve yandaş atamalar tartışmasında liman yönetimine atanan stilist örneği zincirin son halkası oldu.
Çoklu maaşlar ve yandaş atamalar. Bunlar Atilla Sertel'in gündeme getirdiği özelleştirilen limanların denizcilik işletmelerinden bir personel atanması kuralından e, iki bin on dört yılından beri vazgeçilmiş efendim. Muhakkak içinizden vay be diyorsunuz. Bizim, e, benim burada attığı mesajlarıyla hep ses olmaya çalıştığım gençlerimiz, çocuklarımız iş arar, atanma beklerken bakın hangi isimler atanıyormuş.